Merhaba, Artimu Talks'un ilk söyleşisine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok kıymetli ressam Deniz Say'ı ağırlayacağız. Sürdürülebilirlik ve sanat kapsamındaki ilk söyleşimize hoş geldiniz.
Herkese merhaba. Öncelikle beni üniversitenize davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Sürdürülebilirlik konu başlığı altında resimlerimin değerlendiriliyor olması da aslında benim vermeye çalıştığım mesajın doğru yere gittiğini gösteriyor bana. Bu da beni çok mutlu etti gerçekten. Size biraz resim serüvenimden bahsedeceğim. Ama onun öncesinde biraz çocukluğuma dönmek istiyorum. Çünkü benim atıklarla olan meselem, ilişkim aslında çocukluğuma dayanıyor. Hatırladığım kadarıyla 12 yaşımdan beri pek çok insanın atık olarak tabir ettiği nesneleri, malzemeleri ben atmıyorum, biriktiriyorum. Bunu neden yapıyordum? O sırada bilmiyordum aslında. Tabii anlamlandıramadığım bir şekilde yapıyordum bunu. Şimdi yanımda bu kutuyu getirdim. Bu kutudan bizim evimizde, yani ben çocukken bayağı bir sayıda vardı. Şu anda benim atölyemde de var. İçi atık dolu. Size biraz bunlardan örnek vermek istedim. Hani atık olarak düşündüğüm veya işte resimlerimde kullandığım malzemeler neler? Mesela eski bir ayakkabının parçası. Bu fileler, şişelerin dışına geçirilen fileler, bir deri ceketin kolu. 3D filmlere gittiğimizde verilen ve pek çoğumuzun film sonunda attığı gözlükler. Birazdan bunlardan, yani bunları kullanarak ürettiğim işlerden de örnek göstereceğim. Kullanılmayan bir giysinin fermuarı olabilir. Çiçek tülleri, ambalaj kartonları, kağıtlar. Yani aklınıza gelebilecek pek çok, dediğim gibi insanın çöpe attığı şeyi ben senelerdir biriktiriyorum. Biraz örnek işlerden örnek vereyim, sonra devam edeyim hikayeme. Mesela bu resimde ağaç kabukları, bunlar hep benim doğada kendi bulduğum, dikkatimi çeken ağaç kabukları. Biraz önce gösterdiğim şişe filelerinden, tamamen şişe filelerinden oluşan bir iş bu.
Bu bir kullanılmayan bir gömleğin yakası, fermuarı. Buradaki tabii yaptığım şey bu objeyi bir şekilde tuvale yedirmek aslında. Yani sanki tuval bezinden çıkarmışçasına bir etki yaratmaya çalışıyorum. Bunlar 3D demiş olduğum gözlükler, 3D sinemalarda verilen. Biraz önce gösterdiğim kartondan ve oluklu mukavvadan yapılmış bir iş. Tamamen atık kemerlerden oluşan. Bunların hepsi tabii tahmin edeceğiniz üzere 3 boyutlu. Bir kotun parçası. Bunlar eserin tamamı değil, bazıları detay, bazıları eserin kendisi. Atık kumaşlar, yine oluklu mukavvalardan, tamamı oluklu mukavvalardan oluşan işler. Bunlar küçük işler değil, yani bu 110'a 150 ebatında bayağı büyük işler. Bu tabii benim kendi atıklarım da var kullandığım resimlerin içinde. Aynı zamanda benim bu işi yaptığımı bilen, mesela bu bir oluklu mukavva fabrikasının atığı olan oluklu mukavvalar. Bu tip şeyler de oluyor tabii ki. Ah pardon, bunu gösteremedim. Burada talaş kullandım. Birazdan anlatırım hikayesini de. Ve bir şey, gömleğin cebi, fermuarı gibi. Şimdi bu malzemeleri işte dediğim gibi 12 yaşından beri ben biriktirmeye başladım. Hatta annemin şey dediğini hatırlıyorum. Denizciğim, bunları artık niye biriktiriyorsun sen? Evimiz çöp ev oldu. Niye atmıyorsun bunları dediğinde benim verecek bir cevabım yoktu ona. Çünkü ben de bilmiyordum. Yani tek bildiğim şey bunları ben başka bir yerde bir şekilde kullanacağım diye biriktirmeye devam ettim senelerce. Sonra üniversiteyi kazandım. Boğaziçi Üniversitesi Uluslararası Ticaret bölümünü bitirdim. Sonra bazı kurumsal şirketlerde çalıştım. Bu arada hala biriktirmeye devam ediyorum. Çöpler <laughs> artarak evimde bir şekilde var olmaya devam ediyorlar. Sonrasında sanat tarihi okumaya karar verdim. Yanında da resim eğitimi almak istedim. Resim zaten o zamana kadar, yani çocukluğumdan beri hep hayatımdaydı. Yani her zaman amatör bir şekilde o zamana kadar resim yapmıştım. Ama bunun eğitimini almak istedim ve tabii figüratif resimle başladı. Daha sonra soyuta evrildi.
Burada şunu kesinlikle belirtmek istiyorum. Ben eğer ressam olmasaydım da bu malzemeleri bir şekilde ben başka bir yerde kullanacaktım. Çünkü ben kendime şey diyorum, yani bunu başka nerede kullanabilirim insanıyım ben diyorum. Bu bir yaşam tarzı çünkü dünyaya o şekilde bakıyorsunuz. Ne mutlu ki bana hani sanat dünyasının içinde yerini buldu bu nesneler. Bu malzemelerle oluşturduğum işleri 7 kişisel sergide sergiledim bu zamana kadar. Zaten yaklaşık 10 senedir profesyonel olarak bu işi yapıyorum. Karma sergiler, fuarlar pek çok yerde sergilendi. Bir şekilde yerlerini bulduklarını düşünüyorum ve bu beni mutlu ediyor. İlhamımı tamamen malzemenin kendisinden alıyorum. Yani bu ne oluyor? Mesela sapı kopmuş bir hasır çanta düşünün. Onu atmıyorum, dokusundan etkilenebiliyorum. Ne bileyim, ormanda yürürken yine dokusuyla beni etkileyen ağaç kabukları olabiliyor. Onları topluyorum. Pek çok yerde insanları bana bakarken buluyorum. Yani bu acaba bunları niye topluyor diye garip garip şeyler <laughs> topladığım için onu görebiliyorum ama yani dünyaya bu şekilde baktığınızda zaten malzemede sınır yok. Hani her şeyi resmin malzemesi yapabilirsiniz. Sonuçta ben soyuta geçerken şunu da düşündüm. Niye kendimi geleneksel sanat malzemeleriyle sınırlayayım? Neticede bu atıkları ben senelerdir biriktiriyorum. Bu atıkları kullanarak resim yapmalıyım diye düşündüm. Zaten soyuta geçmemin sebebi de atık malzemelerdir. Yani ben soyut resim yapmaya başladım da sonradan zaman geçti bu atıkları burada kullanayım demedim. Tamamen atıkları resimde kullanmak istediğim için soyuta geçtim figüratif resimden. Bu atık mevzuna bir değinmek istiyorum aslında. 20. yüzyılla birlikte bu sanayileşme sonrası malum işte hızlı tüketim arkasından bu atık sorununu beraberinde getirdi. Nedir atık ama? Önce bir onu sormak lazım. Çöpe attığımız şeyler aslında atık mıdır? Bana göre tabii gördüğünüz üzere değil. Ben çünkü onları bir hazine olarak görüyorum aslında. Ama tabii pek çok insan atıyor. Ben burada şunu yapmaya çalışıyorum. Hem kendi atığıma sahip çıkıyorum, doğru, bu çevreci bir yaklaşım zaten. Ama bir yandan da bir mesaj kaygım var. Yani izleyiciye diyorum ki, siz acaba bu çöpe attığınız şeyleri atmalı mıydınız? Başka bir yerde kullanabilir miydiniz? Çünkü sanatın çok önemli bir görevi var. Sanat farkındalık yaratmalı, bir bilinç oluşturmalı insanlarda. Dolayısıyla ben bu mesajı vermek istiyorum aslında izleyiciye.
Hem baktığında şaşırıyor çünkü ben o malzemeyi işlevinden soyutlamış oluyorum. Bir şekilde o nesnenin yani izleyici üzerindeki algısını bozmuş oluyorum. Belki bir şekilde şöyle de düşünebiliriz. Göle bir taş atıyorum aslında ben. O halka büyüyor, kimilerine ilham oluyor, işte kimilerinde bir bilinç oluşturuyor. Belki daha çevreyi korur bir hale geliyor insanlar inşallah, umarım böyle bir etkisi oluyordur. Ama tamamen gerçekten göle bir taş atıyorum. Yani kendi bireysel çabamla bir şey yapmaya çalışıyorum. Atıklarla sanat yapma konusu da aslında şöyle açıklayayım. Soyut sanat bir şekilde anlamlandıramadığımız bir haz veriyor aslında bize baktığımızda. Bu nasıl bir haz? Retinal bir haz aslında, estetik bir haz. Ama tabii atıkla sanat yaptığınızda malzemenin doğası gereği estetikle bir tezat oluşturuyor. Yani atık nasıl estetik olabilir? Biraz buna da aslında karşı gelmiş oluyorum resimlerimle. Çünkü ben o atıklardaki estetiği gördüğüm için aslında kullanıyorum ve izleyiciye de diyorum ki bu resme baktığınızda hani bu size bir haz veriyor mu? Veriyor ise demek ki siz de yani bu malzemedeki estetiği görebildiniz o zaman. Çünkü atık olması ille de, yani atık, çöp hatta ille de estetik olmayacağı anlamına gelmiyor. Dolayısıyla ben bu atıklarla çalıştığım süre zarfında zaten bu sürdürülebilirlik, ileri dönüşüm şu anda çok popüler olan bu kavramlarla ben zaten senelerdir haşır neşirdim. Sürdürülebilirlik adına tabii benim de hatalarım oluyordur. Hani ben kendi çapımda bir katkı sağlamaya çalışıyorum. Bu çevresel soruna küçük de olsa çözümüne bir katkı sağlamaya çalışıyorum ama tabii ki benim de hatalarım oluyordur. Ama ben bireysel gücümüzü küçümsemememiz gerektiğini düşünüyorum. Her birimize çünkü bir görev düşüyor ve biz bunu yani bu görevi üstlenip o şekilde hareket edersek dünya daha yaşanılası bir yer haline gelebilir. Çocuklarımıza bırakacağımız güzel bir dünya olabilir. Bu şeyi bilirsiniz belki, deniz yıldızı hikayesini. Sahildeki deniz yıldızlarını denize atan bir adam vardır ve yoldan geçen biri, sen bunları niye atıyorsun? Bunlardan binlerce var yani hangi birini, yani neyi değiştireceksin tek tek bunları atarak der. Adam da bunun üzerine deniz yıldızını alıp tekrar bir tane daha alıp denize atar ve bak onun için çok şey değişti der. Gerçekten bunun böyle olduğuna inanıyorum.
Herkes, öyle bir söz var ya, herkes kendi kapısının önünü temiz tutarsa bir şekilde dünya temizlenmiş olur. Bu çerçevede bakarak, yani hem çevreci bir yaklaşımla hem tabii estetik bir kaygıyla neticede bu resim sanatı işler üretmeye çalışıyorum. Bugüne kadar da işte sergilerimin geri dönüşlerinden anladığım, hani bir şekilde bir yerlere, doğru yerlere dokunduğumu gördüm. Bu da beni mutlu etti. Sizlerin beni buraya çağırması da işte dediğim gibi hani mesajımın doğru yere gittiğini bana gösteriyor. O yüzden çok teşekkür ederim tekrar hepinize. Sağ olun.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
İsmim Nur, Görsel İletişim Tasarımı 3. sınıf öğrencisiyim. Ben sizin sürdürülebilirlik ve geri dönüşüm arasında nasıl bir ilişki kurduğunuzu merak ediyorum. İkisini birbirinden nasıl ayırıyorsunuz? Bunu sormak istiyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Şimdi sürdürülebilirlik tanım olarak bugünün ihtiyaçlarını gelecek nesillerin ihtiyaçlarını tehlikeye atmadan karşılayabilmek. Yani sözlük anlamı bu. Geri dönüşüm sürdürülebilirliğin bir parçası aslında. Yani geri dönüşümdeki ana fikir ne? Atık maddelerin ham maddeye dönüştürüp tekrar kullanılması. Yani işte cam, kağıt, metal, plastik, bunlar bir şekilde ayrıştırılıyor, ilgili merkezlere gönderiliyor. Orada tekrar ham maddeye dönüştürülüp tekrar kullanıma kazandırılıyor. Ne yapmış olunuyor? İşte fazladan ham madde üretmemiş oluyoruz. Fabrika atıklarını minimize etmiş oluyoruz. Karbon emisyonunu, çevreye verilen zararı aslında geri dönüşümle minimize etmiş oluyoruz. Bu kısmı doğru. Zaten öyle bir ekonomik sistem içerisindeyiz ki bu al, kullan, at. Yani bize aslında bir şekilde dayatılan diyeyim sistem bu. Bunu al, kullan, tekrar kullan, farklı bir şekilde kullan diye aslında çevirebilirsek çok daha hani çevreci bir şekilde yaklaşmış olabiliriz olaya. Geri dönüşümde şöyle bir durum var. Her madde, yani her atık geri dönüştürülemiyor zaten. Geri dönüştürülse de Belli bir sayıda geri dönüştürülebiliyor. Çünkü kalitesinden bir şeyler kaybediyor. Mesela kağıt. Kağıdı her geri dönüştürdüğünüzde lifleri kısalıyor ve dolayısıyla belli bir süre sonra geri dönüştüremediğinizde artık yakıyorsunuz onu. Ya da plastik. Plastiği geri dönüştürdüğünüzde mesela gıdayla temas edemiyor. Ne oluyor? Ondan işte halı yapılıyor, kablo yapılıyor, ne bileyim paspas yapılıyor, oyuncak yapılıyor vesaire. Ama bunlar da neticede kullanıldığında çöpe gidiyor. O zaman ne oluyor? Yine suya karışmış oluyor, yine toprağa karışmış oluyor. Aslında yani geri dönüşüm sürdürülebilirliğin bir parçası ama benim yaptığım geri dönüşüm değil, benim yaptığım ileri dönüşüm. İleri dönüşümün farkı, ileri dönüşümde nesneyi farklı bir işlev veriyoruz, farklı bir görsellik de veriyoruz ama yerinde veriyoruz. Aslında orada işte ayrıştırma olayı yok, işte fabrikaya gidiyor, lojistik vesaire. Aslında bunlardan daha uzak olduğu için bence ileri dönüşüm belki daha verimlidir denebilir. İleri dönüşüm zaten eskiden beri insanların yaptığı bir şey. Mesela eski lastikleri ya da işte yoğurt kaplarını saksı yapanlar, eski bir kapıdan sehpa yapanlar, ne bileyim hani bu tarz zaten ileri dönüşüm örnekleri çokça hayatta görebiliyoruz. Benim yaptığımda yine bu atıkları, sonuçta işlevi farklı olan bir malzemeyi ben işlevinden soyutlayarak resmin malzemesi haline getiriyorum. Yani bambaşka bir, yani o zaman bir sanatseverin duvarını süsler hale geliyor. Diyelim ki bir ceketin kolu. O şekilde açıklayabilirim.
Merhaba, ben Aslı. Görsel İletişim Tasarımı 3. sınıf öğrencisiyim. Biz çalışmalarınızda kolaj ve dekolaj esintileri gördük. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz?
Çok doğru görmüşsünüz. <laughs> Evet, uyguladığım, yani kullandığım teknik kolaj, doğru. Çoğunlukla kolaj ama bazen nesnenin tamamını artık böyle bir rölyef etkisi yaratacak şekilde kullandığım işlerim var. Onlara da aslında asamblaj diyebiliriz. Biliyorsunuz bu kolajı ilk kullanan Picasso ve Braque, yani kübistler kullanmış ilk. İşte muşamba, duvar kağıdı, gazete kağıtları vesaire kullanmışlar. Hatta üzerlerini boyayarak o ön arka ilişkisini kurup bir şekilde espas oluşturmuşlar. Benim de gerçekten benimsediğim teknik bu. Dekolaj Tam olarak değil, çünkü dekolajda işte afiş, basılı materyal, ne bileyim resim, bunları biliyorsunuz katman katman yapıştırıp daha sonra bunları kesip çıkartmak var. Yani aslında temelde kolajla dekolaj zıt görünse de çıkan görüntü çok benzer, doğru. Ama birinde aslında ekleme var, birinde çıkartma var diye düşünebiliriz. Benim yaptığım daha kolaj, asamblaj tarafına giriyor. Ben teşekkür ederim.
Merhaba, ismim Asutan Yılmaz. Görsel İletişim Tasarım 4. sınıf öğrencisiyim. Size sormak istediğim ilhamınızı aslında atıklardan aldığınızı söylediniz. Ancak biz öğrenciler hep nereden başlayacağımızı pek kestiremiyoruz. Nasıl acaba elimizdeki malzemeleri değerlendirsek kısmında kompozisyonda biraz zorlanıyoruz. O konuda birkaç ipucunuz var mı acaba? Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Şimdi şöyle, zaten yaptığım resimler soyut dışa vurumcu resimler. Dolayısıyla aslında bir eskiz vesaire herhangi bir önden bir çalışması yok malum. Hani tamamen spontan gelişiyor. İlk başta kullanacağım, yani ilham aldığım malzemeyi tabii ki seçerek başlıyorum. Benim için zaten zevkli tarafı şey değil. Hani soyut resim tamam, rengin çok izleyiciyi aslında ilk etapta çektiği bir resim tarzı olabilir. Ama benim için esas zevkli kısmı o ilk baştaki o malzemeyi yani o malzemeyi resmin içine asamble ettiğim an, öyle diyeyim. Yani o altyapıyı oluşturduğum an. Kompozisyon, tabii ki kompozisyonun yani o tekniği bir şekilde bilmeniz gerekiyor zaten bu resmi yapabilmeniz için ama çeşitli şeyler kullanarak, akrilik boya kullanıyorum ben. Akrilik mediumlar kullanarak o malzemeyi önce tuvale bir şekilde demin söylediğim gibi giydiriyorum aslında, öyle diyeyim. Yani tuvalden sanki bezin içinden çıkarmışçasına bir etki yaratmasına çalışıyorum. Yani dediğim gibi hani kendi spontan bir şekilde geliştiği için o konuda nasıl yardımcı olabilirim bilemiyorum ama önemli olan şey aslında şu. Yani o atığı kullanmaya sizin karar vermiş olmanız. Birinci şey bu, çünkü atık adı üstünde olan bir şeyi siz, yani bir şey anlatayım mesela, geçen hafta bir koltuk döşettirecektim. Döşemeciye gittim.
Şimdi adamcağız bana orada şeyi anlatıyor işte, koltuğun nasıl şu kumaş şöyle böyle falan. Benim gözüm yerdeki şeylere gitti. Deri parçaları vardı yerde. Ondan sonra dedim ki siz bunları ne yapacaksınız? İşte biz atıyoruz bunları dedi. Ay dedim ne olur atmayın yani. Ben dedim onları kullanmak istiyorum. Yani bir şeye döşemeciye gittiğinizde onu orada görebilmeniz ya da ne bileyim aynı şey bir marangozhanede de gelmişti başıma. Yerde talaşlar gördüm. Sonra bir çuvalla çıktım. Yani bildiğiniz atık talaş onlar yani. Önemli olan bence öncelikle onu görebilmeniz. Yani çevrenizde baktığınız yerlerde onu görebilmeniz. Onu gördükten sonra ben bunu resimde kullanacağım diye karar vermeniz. Zaten teknik eğitimini alıyorsunuz bunu. Yani onu nereye koyacaksınız, işte yatay, dikey vesaire, işte renk dengesi, bunları zaten biliyorsunuz. O malzemeyle, her malzemenin de şeyi farklı, onu da tanıyorsunuz artık. Bazısının boya emiciliği fazla. Yani her malzeme aynı kolaylıkta, her malzemeden bir iş çıkmıyor. Onu da yavaş yavaş görüyorsunuz, tanıyorsunuz. Bunu söyleyebilirim. <laughs>
Ben Ladin, Görsel İletişim Tasarımı son sınıf öğrencisiyim. Size sorum şu, kendi tarzınıza yakın bulduğunuz sanatçılar, hani ilham aldığınız kimlerdir? Hani Türkiye'den ya da dünyadan olabilir.
Tamam. Teşekkürler. Öncelikle mesela Burhan Doğançay var. Burhan Doğançay tabii ki kolaj işleri biliyorsunuz. Çok meşhur. O tabii duvar konulu işlerde yaptığı için işte bu afişler, çeşitli yazılı materyaller, onların kolaj yoluyla yapıştırılması, hatta dekolaj vesaire yapması açısından ilham aldığım bir sanatçı. Özdemir Altan var. Özdemir Altan hem kolaj hem asamblaj yapan bir sanatçı. Yabancı sanatçılardan Robert Rauschenberg var. Anselm Kiefer olabilir. Alberto Burri var, Antoni Tapies var. Onlar da böyle kum, çuval, taş, yani aklınıza gelebilen çok çeşitli malzemeleri kullanmışlar. En çok onları seviyorum. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Merhabalar. Taha Macit ben. Sanatınızı sürdürebilmek adına ya da bunu kitlelere ulaştırabilmek adına hangi mecraları tercih ediyorsunuz daha çok? Çünkü özellikle günümüzde artık internet çağındayız ve hani her şeyin çok daha hızlı yayılabileceği imkanlarımız var. Siz bunu hangi mecralar üzerinden gerçekleştiriyorsunuz?
Teşekkürler. Öncelikle Instagram'ı kullanıyorum tabii ki. Kesinlikle inanılmaz fazla sayıda kişiye ulaşmanızı sağlıyor. Yani ben kendi atölyemde bir resim yapıyorum, bir iş üretiyorum. Bunu atıyorum işte Antalya'daki bir insanın görebilme olasılığı nedir? Ya benim kişisel sergime gelecek, ya bir fuarda benimle karşılaşacak, ya katıldığım bir karma sergide beni tanıyacak. Bunların tabii mesela ayrı şehirlerde, ayrı ülkelerde olan insanların bunu yapması tabii ki biraz daha zor. Instagram ya da işte sosyal medya, ben en azından Instagram'ı kullandığım için söylüyorum. Bu anlamda kesinlikle sanatçıya çok faydalı, yardımcı bir kanal olduğunu düşünüyorum. Ben kendim bunu senelerdir yani tecrübe ettim. O kadar çok kişiye ulaştım ki yani ben bile şaşırdım. Nereden <laughs> buldunuz beni diye. Hani çünkü çok alakasız mekanlarda, çok alakasız yerlerde olduğumuz halde bir şekilde benim işlerimden etkilenmiş. Tabii orada şöyle bir şey var. Benim işlerim 3 boyutlu. Üzerlerinde çok yoğun doku var. Dediğim gibi yani rölyef etkisi var neredeyse resimlerde. Orada tam olarak aynı etkiyi veremiyorsunuz. Onda yapacak bir şey yok sonuçta. Orada ekrandan görüyor. Mümkünse eğer atölyeme geldiğinde o kişi, "Aa bunlar bambaşkaymış" dedikleri de çok oluyor mesela. Orada daha iki boyutlu görebiliyor. Neyle ama cezbediyor tabii ki? Yine malum rengiyle, kompozisyonuyla bir şekilde cezbediyor. Ama yakınına geldiğinde o dokuyu, o resimdeki zenginliği gördüğünde çok daha farklı bir etkisi oluyor tabii ki.
Katılımınız için ve bizi bilgilendirdiğiniz için size çok teşekkürler. Sizi misafir ettiğimiz için çok mutluyuz. Bizi aydınlattığınız için size teşekkür ederiz. İlk söyleşimizin sürdürülebilirlik haftasında olması için de ayrıca mutluyuz. İlk söyleşimizde sizinle beraber olmaktan çok keyif aldık. Teşekkür ederiz katılımınız için. Ve katılımlarınız için seyircilerimize de teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.